Arkadaşlar merhaba, ben Turgay Hoca. T Y T Türkçe Full Tekrar serimizde sıfırdan zirveye başlığıyla başladığımız seri videolarımıza ses bilgisi konusunu anlatımla devam ediyoruz. Ses bilgisinde birinci videomuzda ünlülerden kaynaklı ses olaylarını anlatmıştık. Şimdi sırada ünsüzlerle ilgili ses olayları var arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum ve ünsüzlerle ilgili ses olaylarına başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz ünsüzlerle ilgili ses olayları ünlülerle ilgili ses olaylarından biraz daha sayı olarak daha fazla. Burada ne göreceğiz? Ünsüz yumuşamasını göreceğiz. Ünsüz benzeşmesini göreceğiz. Yine aynı şekilde ünsüz türemesini, ünsüz düşmesini, kaynaştırmayı, ulamayı, e, N M çatışmasını göreceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi ünsüz yumuşamasıyla başlıyoruz. Burada Ö S Y M özellikle sorularında bazen bu ses olaylarının ikinci isimleriyle de sorabiliyor. Ünsüz yumuşamasının ünsüz değişimi olduğunu da unutmayalım sevgili arkadaşlar. Onu da antiparantez söyleyelim. Orada bir sıkıntı yaşamayalım. Ünsüz yumuşaması diğer bir adıyla ünsüz değişimidir, unutmayın. Ünsüz değişimi, ünsüz yumuşaması. Evet. Şimdi kural şu. Türkçe'de sert sessizler, özellikle süreksiz sert sessizler dediğimiz P Ç T K harfleri var biliyorsunuz. Yani ketçap diye de formüle edebilirsiniz bunu. Bu ünsüzlerle, yani sert sessizlerle biten sözcüklere ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde ne yapılıyor? Bu sert ünsüzler yumuşamaya uğruyor. Yani K G veya yumuşak G'ye dönüşüyor, T D'ye dönüşüyor, Ç C'ye, P B'ye dönüşüyor. Yani burada mesela benlik kelimesine ünlüyle başlayan bir ek getirdiğin zaman buradaki K yumuşak G oluyor. Veya gidiyor dediğin zaman gidiyor fiilinin kökü nedir? Gitmektir. Yani buradaki T e, şuradaki ekten dolayı D'ye dönüşmüş, yumuşamış. Acıkmak kelimesinin kökü açtan geldiği için Ç C'ye dönüşmüş. Renk rengi derken K G'ye, istek isteğim derken istekten isteğim K yumuşak G'ye, borcum derken de borçtan Ç C'ye dönüşmüş. Evet, şurada biraz daha belki sorularda karşılaşabileceğimiz kelimeleri özellikle yazdım. Gecikmek derken aslında geçten gecikmek, burada bir yumuşama var. Kabul eden derken burada özellikle yardımcı fiillerin e, yumuşama kuralına girenlerini çok göremeyebiliyoruz. Kabul etmek aslında oradaki etmek fiili eden şeklinde D'ye dönüşmüş. Adım kelimesinin kökü atmaktan geldiği için T D olmuş yumuşama. Yudum kelimesinin kökü de yutmaktan gelmiş T D olmuş. Ağarmak kelimesi aktan K yumuşak G'ye dönüşmüş. Metodu derken, ahengi derken, gücü derken buralarda da arkadaşlar yumuşamayı gördük. Özellikle tekrar ediyorum arkadaşlar, ünsüz yumuşamasının ünsüz değişimi olduğunu da unutmayalım, antiparantez. Evet.
Şimdi burada ünsüz yumuşaması ile ilgili bilmemiz gereken olaylardan bir tanesi de ünsüz yumuşamasına aykırılık. Ne demek ünsüz yumuşamasına aykırılık? Normalde kural gereği ünsüz yumuşaması olması gerekirken bazı kelimelerde onlarda ünsüz yumuşaması gerçekleşmiyor. Nasıl oluyor bu iş arkadaşlar? Şöyle oluyor. İki şekilde gerçekleşebiliyor bu. Birincisi şu. Bazı yabancı kökenli sözcüklerde, yani P Ç T K ile biten bazı yabancı kökenli sözcüklerde arkadaşlar bu yumuşama kuralının gerçekleşmediğini söyleyebiliriz. Nedir bunlar? Mesela sanat kelimesi. E, sanat kelimesi Türkçe değildir. İnternet kelimesi, blog, millet, ahlak, hayat, hakaret, halk gibi kelimeler Türkçe olmadığı için bunlara gelen ünlüyle başlayan bir ek olsa dahi T'nin D'ye, işte K'nin yumuşak G veya G'ye dönüşmediğini görüyoruz. Yani normalde ünsüz yumuşaması olması gerekirken ünsüz yumuşamanın gerçekleşmediğini görüyoruz arkadaşlar. E, sanadı demiyoruz mesela, internette demiyoruz, bilo, bloğu diyoruz ama bloku şeklinde burada yazımda yumuşamayı göstermiyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar biz yumuşama kuralında özel isimlerin e, ünlüyle başlayan bir ek almasından dolayı orada da bir yumuşama olur diye düşünüyoruz ama yazımda orada da yazımda yumuşamayı göstermiyoruz. Yani şunu demek istiyorum. Mesela Zeynep e dediğin zaman Zeynep'e söylüyorsun, Zeynep'e şeklinde söylüyoruz ama P'yi B yazmıyoruz. Veya işte Zonguldak, Zonguldak'ı diyoruz ama buradaki K'yi yumuşatmıyoruz. Yani özel isimlerde de yazımda yumuşama gösterilmiyor. Bunu da unutmayalım. Şimdi bazı yabancı kökenli sözcüklerde yumuşama olmuyor ve bazı tek heceli sözcüklerde arkadaşlar yumuşama olmuyor. Yani bütün tek heceli sözcükler demiyorum bakın. Mesela renk dediğin zaman biraz önce orada yumuşama oldu, öyle değil mi? Ama saçım dediğinde mesela bakın saçım dediğinde buradaki Ç C olmuyor. Veya topa dediğinde olmuyor, çöpü dediğinde olmuyor, aşkı dediğinde olmuyor, sütü dediğinde olmuyor arkadaşlar. Biz bu tarz durumlarda ünsüz yumuşamasına aykırılık olduğunu söylüyoruz. Burada Türkçe oldukları halde yumuşamayan sözcükler de var. Mesela gözetip derken bunu zaten biz kanıta, taşıta, anıtı, yakıtı, konutu gibi ifadeleri zaten biz yazımda da görebiliriz. Burada yumuşama şeklinde zaten yazmayız arkadaşlar. Burada herhangi bir problem yoktur diye tahmin ediyorum. Evet, şimdi gel, gelelim bir diğer ses olayı, ünsüz benzeşmesi. Ünsüz benzeşmesinde bakın dikkat edelim, ünsüz sertleşmesi dediğimiz olay aynı zamanda ünsüz uyumu diyorsa arkadaşlar biz ne anlayacağız? Ünsüz benzeşmesi anlayacağız. Yani benzeşme bir, sertleşme iki, uyum üç. Yani üç adı var. Bu üç isim de artık aslında ünsüz sertleşmesi, ünsüz benzeşmesi dediğimiz e, ses olayı. Şimdi burada özellikle sert sessizlerle biten sözcüklere yumuşak sessizlerle başlayan ekler geldiğinde o yumuşak sessizler sertleşiyor. Burada özellikle arkadaşlar C D G ile başlayan ekler geldiğinde bu C D G'ler Ç T K'ya, Ç T K'ye dönüşüyor. C Ç oluyor, D T oluyor, G K oluyor. Yani burada arkadaşlar fıstıkçı şahapla biten, yani sert sesle biten kelimelere C D G ile başlayan ekler geldiğinde bu C D G'lerin Ç T K'ye dönüştüğünü söylüyoruz. Aslında şu genellemeyi de yapabiliriz. Yani burada öğrenmenizin daha kolay, daha kısa kestirmeden olması açısından sert sessizle biten bir kelimeden sonra gelen ek de kardeşim sert sessiz olmalı. Sert sessizle biten bir kelimeden sonra gelen ek, gelen ek yumuşak sessiz olursa orada bir yazım yanlışı meydana gelir. Biz Türkçe şeklinde yazarsak yazım yanlışı. Oradaki K sert olduğu için ne olur? O K'den sonraki C Ç'ye dönüşür. Yani bir ünsüz uyumu gerçekleşmesi gerekir. Yani Türkçe doğru. Çocukça değil çocukça doğru. Herkesçe değil herkesçe doğru. Yurtta değil yurtta doğru. Sınıftan değil sınıftan. Olmuştu değil olmuştu. Bitkin değil bitkin. Baskın değil baskın. Şaşkın değil şaşkın. Evet. İşte düşkün değil düşkün. Sesleş değil sesteş. Yapışkan değil yapışkan. Taraftar değil taraftar. Etki değil etki. Çoktan değil çoktan. Yani burada fıstıkçı şahapla biten, yani sert sesle biten kelimeye gelen ek de sert sessiz olmalı arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar bu benzeşme kuralını anlattıktan sonra aslında biraz önce ünsüz yumuşamalarında yumuşama kuralına aykırılıktan bahsetmiştik. Yani ne demiştik mesela? Belli kelimelerde, bazı yabancı veya bazı tek heceli kelimelerde ünsüz yumuşaması olması gerekirken ünsüz yumuşamalarının olmadığını, yani süt sütü, aşk aşkı, işte ahlak ahlakı, edebiyat edebiyatı, millet millete gibi kelimelerde normalde yumuşama olması gerekirken bu yumuşamanın gerçekleşmediğini söylemiştik. Aynı durum çok az da olsa, yani yumuşamaya aykırılıktaki örnek kelimeler kadar olmasa da benzeşme kuralında da var. Yani bazı kelimelerin benzeşmesi, benzeşme kuralı bazı kelimelerde olması gerekirken bunun olmadığını, yani benzeşme kuralına aykırı kelimelerin de olduğunu söyleyebiliriz. Mesela bunlar içerisinde ne olabilir arkadaşlar? Sert sessizle biten bir kelimeye gelen ek bu sefer sert sessiz olmak zorunda ama sert sessiz olmadığını, işte bu benzeşme kuralına aykırı bir, aykırı bir yapıda olduğunu söyleyebiliriz. Mesela bunun örneklerinden bir tanesi. Çocukcağız dediğimde Normalde arkadaşlar buradaki cağız eki C ile başlamış ama çocuk derken sert sesi de bitmiş. Çocuk cağız şeklinde olmalı ama burada arkadaşlar işte bu kelimede ünsüz benzeşmesi, sertleşmesi olmuyor. Yine aynı şekilde matematiksel, geometriksel terimlerde üçgen, beşgen gibi ifadelerde de benzeşme kuralının olmadığını, işte bunların da benzeşme kuralına aykırı sözcükler olduğunu ekstra bir yere not edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim bir diğer ünsüzlerle ilgili olan ses olayına, ünsüz düşmesine. Ünsüz düşmesi aslında genellikle K ünsüzünün düşmesiyle karşımıza çıkıyor ve iki şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Birincisi K ünsüzü aslında K ünsüzüyle biten bir kelime cık cek gibi küçültme eki aldığında bu sondaki kelimenin sonundaki K ünsüzlerinin düştüğünü görüyoruz. Yani şimdi yumuşacık kelimesinin kökü aslında yumuşaktır. Cık ekini alınca buradaki K düşüyor. Küçücük kelimesinin kökü küçüktür, buradaki K düşüyor. Sıcacık kelimesinin kökü sıcaktır, buradaki K düşüyor. İşte ufacık kelimesinin kökü ufak, çabucak kelimesinin kökü çabuk, minicik kelimesinin kökü minik derken buradaki K'lerin düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla ufacık, çabucak, minicik, sıcacık, küçücük, yumuşacık derken bu kelimelerde bir ünsüz düşmesi olduğunu görüyoruz. Yine aynı şekilde K ünsüzüyle biten kelimelere bu sefer bir yapım eki, yani isimden fiil yapan ek dediğimiz L ve ımsı ekleri, şu ekler arkadaşlar, L eki ve ımsı imsi eki getirildiğinde de yine K ünsüzlerinin düştüğünü görebiliriz. Yani küçümsemek derken aslında küçükten küçümsemek. Şu eke biz ne diyoruz? İsimden fiil yapan ek. Bu yapım ekini alınca kelimenin sonundaki K ünsüzü düşüyor. E, yükselmek kelimesinin kökü yüksek, buradaki K düşüyor. Ufalmak kelimesinin kökü ufak, K düşüyor. Küçülmek kelimesinin kökü küçük, K düşüyor. Yamulmak kelimesinin kökü yamuk. Seyrelmek kelimesinin kökü seyrek. Şurada arkadaşlar özellikle bilmemiz gereken biraz daha uç örnekler var. Mesela adaş kelimesi iki kelimenin ad ve daş. Daş eki biliyorsunuz bizde işte sırdaş, meslektaş, arkadaş gibi ifadelerde e, aynı işi yapan, işte sırdaş dediğin zaman aynı sırrı paylaşan, meslektaş dediğinde aynı mesleği paylaşan anlamında bir daş deş eki var. İsimden isim yapan. Addaş da aynı isimdeki insanlara verilen kelime. İki kelime addaştan geldiği için burada o birinci D arkadaşlar düşmüş oluyor. Burada da bir ünsüz düşmesi vardır. Kaldırım kelimesinin kökü kalkmaktan geldiği için K düşmüş. Getirdi kelimesinin kökü de gelmekten geldiği için L düşmüş. Aynı şekilde asteğmen, üsteğmen kelimelerinde de şuradaki üst derken T, ast derken şuradaki T'ler de düşüyor. Bunlar da ünsüz düşmesi için görebileceğimiz biraz daha uç örnekler sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi Gelelim ünsüz türemesine. Ünsüz türemesi özellikle Arapça, Farsça kökenli kelimelerde, bunların tek heceli yazılarak ortaya çıkmış kelimelerinde bunlara ünlüyle başlayan bir ek geldiği zaman veya bunlar yardımcı fiil alarak kullanıldığında sondaki ünsüzlerin ikizleştiğini, yani türediğini görebiliyoruz. Mesela his kelimesi, his kelimesi i ekini aldığında hissi şeklinde yazıldığında şuradaki s ikinci s olarak bir s daha türüyor. Hakkı hakkı derken ikinci t, şıkkı şıkkı derken, haddi haddi derken, sırrı sırrı derken, tıbbı tıbbı derken, reddi derken, hazzı derken buradaki ikinci son sessizler, yani kelimenin son sesleri bir daha yazılıyor, ikizleşiyor, türüyor. Bu birleşik fiillerde de, yani yardımcı fiil alan bu kelimelerde de gerçekleşiyor. Ne diyoruz? Affetmek diyoruz, zannetmek diyoruz, hissetmek diyoruz, reddetmek diyoruz, hallolmak diyoruz. Şimdi burada arkadaşlar şu yanılgıya düşmeyelim tabii. Türkçe'de yan yana kelimenin içerisinde yan yana gelen aynı ünsüzler olabilir. Yani burada bu bir tesadüfi durum da olabilir. Şimdi bunun yan yana gelen bütün aynı sessizlerde ünsüz türemesi vardır dersek yanlış olur. Buradaki hadise şu. İkinci sessizin mesela his etmek derken oradaki ikinci S'nin hiçbir işlevi yok, hiçbir görevi yok, kelimenin kökünde değil veya başka bir ekin ilk sessizi falan değil. Şimdi mesela sattı kelimesine bakalım. İki tane T yan yana gelmiş ama burada satmak kelimesine d, d yapım eki gelip şey özür dilerim d, d dili geçmiş zaman kip eki gelmiş. Bu kip ekinin ilk sesi. Yani bunlar iki T'ler yan yana geldi diye burada ünsüz türemesi olmaz. Ciddi derken kelimenin kökünde, madde derken kelimenin kökünde, bekletti derken yine T, diğer ekin son e, ilk sessizi gelmiş. Buralarda herhangi bir mesela eller dedin. Yani şuradaki el kelimesi bir isim, ler de çokluk eki. Buradaki L, ler ekinin ilk sesi. Burada şuradaki el kelimesindeki L'nin bir daha yazılmış hali değil arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyoruz özellikle ünsüz türemelerinde. Evet. Şimdi gelelim gerileyici ünsüz benzeşmesi, dudak ünsüz uyumu, N B çatışması, N M değişimi vesaire vesaire. Şimdi bu ses olayının da görüldüğü gibi birden fazla adı var. Gerileyici ünsüz benzeşmesi. Bakın gerileyici, bu ifadeyi unutmayın. Dudak ünsüz uyumu, yani ünsüz uyumu değil dudak ünsüz, ünsüz uyumu derse ünsüz benzeşmesi aklımıza gelecek.
Şimdi ama dudak ünsüzü uyumu diyor. N B çatışması. N M değişimi de denir, N B çatışması da denir. Buradaki hadise şu arkadaşlar. Dudak ünsüzü olan B ünsüz B sesinin kendinden önceki hecede yer alan N sesini M'ye dönüştürmesi. Yani burada B sesi dudak ünsüzü, kendinden önceki N'de M'ye dönüyor, M de dudak ünsüzü. Yani geriye doğru N olan diş ünsüzünü kendisi gibi dudak ünsüzü olan M'ye çevirmiş oluyor B. Sünbül yanlış, sümbül doğru. Saklambaç yanlış, saklambaç doğru. Dolambaç yanlış, dolambaç doğru. Canbaz yanlış, cambaz doğru. Tembel yanlış, tembel doğru. Pembe doğru, çember doğru, ambar doğru, sembol doğru. Şimdi burada arkadaşlar özellikle bu kural, yani N M değişimi bazı özel isimlerde ve birleşik sözcüklerde gerçekleşmiyor. İstanbul derken buradaki N'yi M, M yapmıyoruz. Safranbolu derken N, M olmuyor. Sonbahar derken, binbaşı derken, Zeytinburnu derken bu kural demek ki nerelerde yok? Birleşik sözcüklerde ve özel isimlerde bu kural gerçekleşmiyor arkadaşlar. Evet, ulamayı da bir ses olayı olarak alıyoruz. Burada ulamada ünsüzle biten bir kelime daha sonra ünlüyle başlayan bir sözcüğe bağlanarak okunuyor. Yani iki kelimeyi birbirine tabiri caizse zincirleme şeklinde uluyoruz. Yani birbirine bağlıyoruz. Şimdi burada birbirine bağlamamız için iki kelimeyi, ilk kelime ünsüzle bitecek, ikinci kelime ünlüyle başlayacak. Buldum yolda bir erik derken ne oldu arkadaşlar? Orada bir sessizle bitti, erik sesiyle başladı. Bir erik şeklinde, bir erik şeklinde oldu. Bir alageyik, bir alageyik şeklinde. Mesela ne oldu? Son ocak dedik. İki kelimede birinci kelime ünsüzle, ikinci kelime ünlüyle başladı. Biz iki kelimeyi birleştiriyoruz. Son ocak şeklinde. Turgay Akarslan diyoruz mesela. Burada bir ulama gerçekleştiriyoruz. Ses aldım diyoruz mesela. Ses için diyoruz mesela. Ses için. Yani ünsüzle bitecek. Birinci kelime, ikinci kelime ünlüyle başlayacak. İki kelimeyi birbirine bağlamış oluyoruz. Ulamadaki mesele bu. Eğer ulama kuralı gerçekleşen bir yerde herhangi bir noktalama işareti varsa, yani şurada mesela buldum yolda bir deyip şurada bir virgül olup ondan sonra erik deseydi arada noktalama işareti olduğu için ulama gerçekleşmezdi arkadaşlar. Ona da dikkat edelim.
Evet, ünsüzlerle ilgili bir diğer ses olayımız kaynaştırma ünsüzleri. Şimdi Türkçe'de sevgili arkadaşlar iki tane ünlü biliyorsunuz yan yana gelmiyor. Türkçe'de iki tane ünlü yan yana gelmediği için biz bu iki ünlü arasına şu sessiz harflerden, yani Y, Ş, S, N harflerinden birini getiriyoruz. Yaşasın diye kodladığımız bu sessizler aslında kaynaştırma ünsüzü. Kaynaştırmanın, kaynaştırmaların bir diğer adı da koruyucu ünsüz arkadaşlar. Koruyucu ünsüz. Koruyucu ünsüz demek aslında kaynaştırma demek. Burada özellikle formüle ettiğimiz Y, Ş, S, N seslerinin bir e, zihinde kalıcı bir e, formül olduğunu da unutmayın. Mesela kimseye dediğinde burada kimse, e, kimseyle biten, ünlüyle biten bir kelimeye e yönelme halli eki gelince araya bir kaynaştırma geliyor. Bekleyince derken şurada ınca ince zarf fiili ekinin öncesinde e, ünlüyle biten bir kelimenin arasına y gelmiş. Annesi derken buradaki y, suyun derken buradaki y, kapının derken, sevgisi derken, neyi derken, yedişer derken, mesela burada beşer dediğinde tutup da siz buradaki şey'e kaynaştırma demezsiniz. Niye demezsiniz? Burada kelimenin kendisi beş çünkü. O yüzden kelime ile ek arasında, kökle ek arasında gerçekleşen bir hadise. Bunlar dediğinde bazı kaynaştırma ünsüzleri sadece ünlüler arasına gelmez, ünlü ile ünsüz arasına da gelebilir. Şimdi bunlar zamirinin kökü bu olduğuna göre lar çokluk eki almış, aradaki n'nin hiçbir işlevi yok. Bu koruyucu ünsüz, işte kaynaştırma ünsüzü. Bizimkinden dendiğinde bakın şuradaki n ekinin hiçbir işlevi yok. Ondan dendi, onda dediğinde kelime o, D hal eki almış. Buradaki n'ler de kaynaştırmadır sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi burada özellikle ses olaylarında e, neye dikkat ediyoruz? Ses olayının ünlü ile başlayan, yani daha doğrusu ünlülerden kaynaklı bir ses olayı mı olduğunu yoksa ünsüzlerle ilgili bir ses olayı olup olmadığını belirleyip ondan sonra ona göre e, aklımıza o ünlülerle ilgili ses olaylarını ve ünsüzlerle ilgili ses olaylarını şöyle zihnimize canlandırıp hemen e, noktayı koyuyoruz. Şimdi şurada arkadaşlar birkaç kelime var. Bu kelimelerdeki ses olaylarını beraber bir görelim. Gencecik derken bu kelimenin kökü nedir aslında? Gençtir. Öyle değil mi arkadaşlar? Genç. Genç derken buradaki Ç, C olmuş.
Ç'nin C olması bir ünsüz olayı, yani ünsüz yumuşaması. Diğer bir adı neydi? Ünsüz değişimiydi. Şimdi burada genç kelimesine küçültme eki cik geldiğinde arada bir ünlü türemiş. Aynı zamanda gencecik derken de bir ünlü türemesi gerçekleşmiş arkadaşlar. Burada iki tane ses olayı var. Cambazlık derken B ünsüzü kendinden önceki N'yi M'ye çeviriyor. Geriye ünsüz benzeşmesiydi. Bir adı N M çatışmasıydı. Öyle değil mi? Dolayısıyla biz ne diyoruz buna? Ee, N M değişimi de diyebiliriz. N M değişimi. Tarıyor. Yor eki. A E geniş ünlüyle biten bir kelimeye geldiğinde bu A E'nin I, I, U, I olabileceğini söylüyoruz. Şimdi fiilin aslı nedir? Taramaktır. Taramaktan tarıyor. O zaman burada ne olmuş? Bir ünlü daralması olmuş arkadaşlar. Bahsettik derken aslında bu bir birleşik fiildir. Bahisten. Bahis demek bir konu hakkında, e, bir şey hakkında konu, o konuyla ilgili ne diyelim? Mütalada bulunmak. Bir konuyla ilgili girişte bulunmak. E, konuya kapı aralamak gibi düşünebilirsiniz. Bahisten gelmiş. Bahis etmek, bahsetmek iyi düşmüş. Burada da benzeşme gerçekleşmiş. Orada o zaman burada ünlülerle ilgili ünlü düşmesi, ünsüzlerle ilgili benzeşme yani sertleşme veya ünsüz uyumu dediğimiz olay var. Yükseldi kelimesinin kökü neydi arkadaşlar? Yüksekti. L yapım eki gelince K ünsüzü düşüyordu. Burada da ne var? Bir ünsüz e, düşmesi var arkadaşlar. Ünsüz düşmesi. Umudumuz. Umut kelimesine gelen şu ünlüyle başlayan ekten dolayı T D olmuş. Yani ünsüz yumuşaması, yani diğer bir adıyla ünsüz değişimi olmuş. Coşku mu coşku mu Ş ünsüzü şuradaki G'yi ne yapmış? K'ye çevirmiş, sertleştirmiş, ünsüz uyumu gerçekleşmiş. Yani ünsüz benzeşmesi dediğimiz hadise olmuş. Hakkı hakkı derken burada Arapça kökenli tek heceli bir kelimeye ünlüyle başlayan bir ek geldiği zaman sondaki ünsüz türemiş. Yani burada bir ünsüz türemesi gerçekleşmiş arkadaşlar. Geciktik derken geçten geldiği için bu Ç C olmuş. Ünsüz yumuşaması gerçekleşmiş. Gecikdik değil geciktik derken de aynı zamanda benzeşmede, aynı kelimede sertleşmede olmuş. Damak damağı derken burada da bir ünsüz yumuşaması olmuş. Şuradaki N de yine kaynaştırma şeklinde bize kendini gösteriyor. Evet. Şimdi arkadaşlar burada dediğim gibi ses olayları ile ilgili Kuralı bildikten sonra örnekleri de artırarak yaparsanız, örnekleri de artırırsınız, artırırsanız arkadaşlar, bol bol soru çözerseniz bu, e, bu konu hiç de zor olmayan bir konu. İyice pekişir. Ondan sonra da e, merkezi sınavlarda bu konular çıktığında çok rahat bir şekilde çözersiniz. Bu şekilde arkadaşlar ses bilgisi konusunu iki videoda bitirmiş olduk. Hepinize kolaylıklar, başarılar diliyorum. Umarım faydalı olmuştur. Takip etmeyi, beğenmeyi de unutmayın.